Okulumuz Nişantepe'de bulunduğundan dolayı gerçekten hem dezavantajları olduğu kadar avantajları da oldu bizim için. Hep güzel bir anısı olan bir yer Nişantepe.
Aslında on ikinci sınıf öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Ee, bulunduğumuz lokasyondan dolayı kaçacak yer bulamadıkları için bize de otomatikman yardımcı olmuş oldular. on ikinci sınıf öğrencilerimizi seviyoruz.
Evet, özellikle on ikinci sınıflar e, yemeği çok almaya çalışıyorlar. Yani çok istiyorlar. Bir türlü doyuramıyoruz açıkçası. Yani böyle güzel anılarımız var arkadaşlarımızla.
Okulumuzda çok sayıda branşta e, müsabakalara katılıyoruz. E, on ikinci sınıflara bundan sonraki hayatlarında e, yolları açık olsun diyorum. Sporları hayatlarından hiç eksik olmasın. Sevgiyle kalın.
So the class of twenty twenty-three, amazing people, fantastic. And I know this firsthand because I've taught a lot of them as well. So, uh, I know for a fact what a talented, what a good-hearted, what a hard-working group of people these students are. There are creative people, there are entrepreneurs, there are artists, there are chefs, there are singers, there are academics, there are footballers, there are leaders, and I'm really gonna miss them all. I think they're an incredible group of people. Uh, they had a wonderful, uh, Veda ceremony, uh, with us a few months ago. I think that demonstrated their level of spirit and attitude, uh, towards the school. I wish them all the best of luck. As we say in English, may the wind be at their backs, and I wish them success in everything that they do, and I'm sure they're gonna be amazingly successful. So good luck to the class of twenty twenty-three.
Ve öğrencilerimizi mezun ediyoruz. İnanamıyorum ben beş yıl nasıl geçti. Sadece akademik başarılarıyla değil, bu çocuklar hem çok yönlü hem entelektüel kapasiteleri olan hem de yani ben bir ruh sağlığı çalışanı olarak ruhsal kapasitelerinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani e, sıklıkla bana hocam siz anlarsınız bizi ya da beni diye gelirlerdi. E, ne kadar anladım, ne kadar anlaşılmış hissettiler bilmiyorum. Umarım öyle olmuştur. Ama ben de onlarla bu yolu yürürken anlamaya çalıştığımı düşünüyorum. Ben onlardan öğrendim. Umarım onlara da bir şeyler katabilmişimdir bu süreçte. Hepsinin yolları açık olsun.
Kütüphane kapısını en çok aşındıran grup elbette S A C yirmi üç mezunları. Birçok alanda birlikte yol aldık. Ve benim S A C yirmi üç mezunları ile ilgili çok güzel anılarım oldu. En güzelleri de Şanlıurfa'da yaşadığımız anlardı. E, Şanlıurfa'da yoğun bir çalışmanın yanı sıra kendilerine vakit ayırıp eğlenceli bir hale dönüştürdükleri için onlar beni gerçekten şok etmişlerdi. E, onları çok özleyeceğim. Homecoming'de onları yuvaya bekliyoruz.
Yıl iki bin on sekiz.
En kıymetlilerimizin, mezunlarımızın okula geldiği yıl. Açma oğlum, müziği açma, tamam mı sen? Gerçekten açma, müzik açma yani. Aç, müzik olmasın hayatımızda ya. En kıymetlilerimiz son sınıfların geldiği yıl. Onlarla bir arada olmak gerçekten çok mutluluk vericiydi. Provalara çağırdım, gelmezlerdi. Öğle teneffüslerinde, tabii yemek de onların hakları. Ama işte güzel günlerdi. Bağırdık, çağırdık. Ama ne oluyor biliyor musunuz? İnsan özlüyor.
Genel olarak okuldaki hayatımı tek bir kelimeyle özetleyecek olursam herhalde roller coaster derdim.
E, S A C'de gerçekten her günümüz farklı geçiyordu ve sürekli e, yeni olaylar, yeni heyecanlar yaşıyorduk. Ve şu anda galiba lise hayatımı bir cümleyle tama- tanımlayacak olsam macera dolu derdim.
on ikiler deyince aklıma e, geç kağıtları, bitmek bilmeyen yoklamalar, kronik raporlar, e, Gülşen Hanım'ın çıkış mailleri için beni araması. Umarım e, güzel bir gelecek olur onlar için. Veda günündeki devasa geç kağıdını da asla unutmayacağım.
Seniors. Bana harika bir wanted posteri yapmışlar. Bu kadar da çok severler beni. Tabii ki süreçte onların bu yoldaki e, maceralarına şahit olan, yakın şahit olanlardan biriyim. Hüzünlerine, mutluluklarına, bazen yaramazlıklarına. E, ama bunu çok büyük mutlulukla yaptım. İyi ki onları tanıdım. Her biri benim için apayrı birer renk. E, bunu bir veda saymıyorum. Onları farklı bir geleceğe doğru uğurluyoruz sadece. Çünkü biz her sene onları Homecoming'de bekliyor olacağız. Unutursanız küserim.
on ikinci sınıf deyince aklıma ne mi geliyor? Özürlü devamsızlık, özürsüz devamsızlık, kronik rahatsızlık raporları, faaliyet izni, gezi izni, make-up'ları make-up'ları, hiç bitmek bilmeyen telafi sınavları. Öğrencilerimize e, üniversite yaşamlarında e, hiç hasta olmadıkları ve telafi sınavlarına girmek zorunda olmadıkları başarılı bir dönem temenni ediyorum.
S A C'yi inanılmaz rap müzik türüne benzeştiriyorum. Yani rapte de bir anda böyle beklemediğimiz kadar sözcükler, kelimeler, beatler fırlatılıyor. <laughs> Aynı şekilde S A C'nin okul hayatı da böyle.
Ben okula okulu görmeden geldim. Hani nerede olduğunu bile bilmiyordum. Sonra geldiğimde gerçekten çok değişik hissetmiştim. Çünkü kampüs o kadar güzel ki hani ortaokuldaki kampüsüm asla böyle değildi. Hani beş yılımın böyle geçeceği beni çok heyecanlandırmıştı.
En çok mail gelmediği zaman ne yapacaksınız, bizi burada mı tutacaksınız, işte nereye kadar burada duracağız gibi sözlerle çok karşılaşıyoruz.
Bitmeyen Baş ağrıları, karın ağrıları, mide bulantıları geliyor. Çünkü neden? Çocuklar sınava hazırlanıyorlardı. Sınav yolunda hiç ağrısız olur mu? Mutlaka çok sıkıntılı ve çok ağrılı süreçler yaşadılar ama çok güzel baş ettiler.
Şimdi dönüp baktığımda tüm e, çalışmalarının karşılığını alacaklarını düşünüyorum. Çalışmalarını yaptılar, başvurularını yaptılar, kabullerini aldılar. I B çalışmalarını da bitirdikten sonra e, bekliyoruz. Bakalım Temmuz sonrasında hepsi istedikleri yerlere girerler umarım.
Benim aklıma gelen en güzel şeylerden bir tanesi, bir öğrencim bir üniversiteye çok girmek istiyordu. Üniversite U S C. E, tişört boyama etkinliği vardı ve tişört boyama etkinliğinde U S C yolcusu kalmasın diye yazdık. Ve sonra gerçekten de o öğrenci istediği üniversiteye gitti. Ben de tişörtün üzerine dileklerimi yazmıştım. İşte başarılı kabuller olsun, yolun açık olsun şeklinde. Hı hı. Ee, ve tabii ki bir danışman olarak dileğim gerçekleştiği için çok mutluyum.
Ben bu okulun e, güzelliklerini son birkaç senemde fark edebildim ve hani diyorum ki dönüp baktığımda keşke daha erken fark ettiğim şeyler olsaydı, daha uzun süre keyfini çıkarsaydım. Bu yolda bana e, öğretmenlerim çok yardımcı oldu. Rehberlik zümresi tabii ki, sanat zümreleri, kütüphanemiz. Yani e, çok şanslı hissediyorum kendimi bu anlamda.
Gelenekselleştirdiğimiz Farewell mezun uğurlama etkinlikleri kapsamında çok güzel etkinlikler yaptık. Ee, onların böyle hazırlıklarında o heyecanlı yaşamak çok keyifliydi. Umarım onlar da bu anlara ilerleyen hayatlarında hep dönerler, bizleri hatırlarlar. Çünkü S A C onları unutmayacak.